Sevgili gençler merhabalar. Ben Türkçe öğretmeniniz Ersin Gündoğdu. Bir önceki dersimizde Türk Edebiyatı'nın dönemler konusunu anahtarıyla anlatmıştım. Bugün konumuz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Yani diğer ismiyle Destan dönemi Türk Edebiyatı'nı işleyeceğiz. Kendi içinde iki ana alt başlık altında ele alınacak. Sözlü dönem ve yazılı dönem. Sözlü döneme baktığımızda dönemin genel özelliklerini işleyeceğiz sizinle. Daha sonra bu dönemde ortaya konulan koşuk, sagu, sav, destan gibi ürünler işlenecek. Sözlü dönemi bitirdikten sonra yazılı döneme geçiş yapacağız. Burada Orhun yazıtları ve Uygur metinleri işlenecek. İslamiyet öncesine baktığımızda bakın ismi üstünde İslamiyet öncesi, yani Türklerin İslam medeniyetiyle tanışmadan önce meydana getirmiş olduğu bir edebiyattır. Bu edebiyat kendi içinde ikiye ayırdık. Sözlü dönem ve yazılı dönem. İlk başlığımız sözlü dönemdir. Sözlü döneme baktığımızda bakın bana odaklanın. Ezber yapma. Nedir? Yazının kullanılmadığı bir dönemdir. Bu dönemde yazı kullanılmamıştır. Dolayısıyla ürünler sözlü olarak üretilmiştir. Yani nesilden nesile kulaktan kulağa yayılarak varlığını devam ettirmiştir. Ürünler şamanizm, manizm, budizm gibi dinlerden etkilenmiştir. Dini törenlerde ortaya çıkmıştır. İlk zamanlar din baskınken, dini törenlerde de ortaya çıkarken zamanla din etkisini yitirip din dışı konularda ürünler verilmiştir. Dikkat! Bu dönemde şairlerimize Kam, Baksı, Ozan, Şaman, Oyun gibi farklı isimler verilmiştir. Tekrar edin, bu dönemde şairlerimize Kam, Baksı, Ozan, Oyun, Şaman gibi farklı isimler verilmiştir. Bunlar toplumda saygın kişilerdir. Beş parmağında beş marifeti olan kişilerdir. Müzisyenlik, hekimlik, büyücülük gibi farklı kimlikleri olan kişileri tekrar edelim. Bu dönemde şairlerimize Kam, Baksı, Şaman, Ozan, Oyun gibi farklı adlar verilmiştir. Bunlar toplumda saygın kişilerdir. Beş parmağında beş marifeti olan kişilerdir. Hekimlik, büyücülük, müzisyenlik gibi farklı kimlikleri olan kişilerdir. Yine şairlerimiz, dikkat, şairlerimiz kopuz adı verilen saz eşliğinde ürünlerini dini törenlerde dile getirmişler. Dikkat, şairlerimiz dini törenlerde kopuz adı verilen bağlama saz eşliğinde ne yapmışlardı? Ürünlerini dile getirmişlerdir. Bu dönemin en belirgin özelliklerinden biri, bak bana odaklan, farklı toplumlarla etkileşim sınırlıdır. Yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla milli, ulusal bir edebiyattır. Buna dikkat ediyorsunuz. Bu dönemde Arap ve İran edebiyatının etkisi yoktur. Divan edebiyatı bu dönemde etkilenilmemiştir. Dolayısıyla eserlerde aruz ölçüsü, beyit, Arapça ve Farsça tamlamalar gördüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Tokatlayıp geçiyorsunuz. Tamam mıyız? Tekrar edelim. Farklı toplumların etkisi yoktur. Yabancı toplulukların Yabancı topluluklarla etkileşim sınırlıdır. Yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla bana özgü ulusal milli bir edebiyattır. Arap ve İran edebiyatının, divan edebiyatının etkisi bu dönemde yoktur. O zaman seçeneklerde aruz, beyit, Arapça ve Farsça tamlamalar gördüğün zaman ne yapıyorsunuz? Tokatlayıp geçiyorsunuz. Bu madde senin için önemli. Bunu nereden anlıyorum? Bakın bu saydığım 5 özellik. Bana odaklan. Nazım biriminin dörtlük olması, hece ölçüsünün kullanılması, genellikle yarım uyak kullanılması, sade ve yalın bir dil kullanılması, kafiye örgüsünün ABAP, CCCB, DDDB şeklinde olması. Bu saydığım 5 özellik değerli gençler, ürünlerin ortak özelliğidir. Koşuk, sagu, sav ve destanın ortak özelliğidir. Bunlar ürünlerimizin ortak özelliği. Tekrar edelim. Nazım biriminin dörtlük olması, hece ölçüsünün kullanılması, genellikle yarım uyak kullanılması, sade ve yalın bir dilin kullanılması. Devam ediyorum. Kafiye örgüsünün ABAP, CCCB, DDB şeklinde olması ürünlerimizin ortak özelliğidir. Yine diğer bir önemli maddemiz doğayla iç içe gerçekçi ve somut bir edebiyat anlayışı benimsenmiştir. Doğayla iç içe gerçekçi ve somut bir edebiyat anlayışı benimsenmiştir. Halk edebiyatının temelleri bu dönemde atılacaktır. Sevgili gençler, böylece dönemin genel özelliklerine değindik. Şimdi ne dedik? Ürünler dini törenlerde ortaya çıkmıştı. Bu dönemdeki dini törenlere baktığımızda şölen, sığır, yuh. Bu dini törenlerde koşuk, sagus, sav, destan gibi ürünler dile getirilecektir. Şölen nedir? Eski bak şölen eğlence, ziyafet değil midir? O zaman eski Türkler kurban, eğlence, ziyafet törenlerine ne isim vermiştir? Şölen. Şölen şekerliğinden aklınıza gelsin. Ucuzluğun, kalitenin tek adresi. Bayramınız şölensiz geçmesin. O zaman ziyafet, eğlence, kurban törenlerimizi şölen. Sığır nedir? Hayvandır. Ne kadar hayvansın diyorsun değil mi? Hayvan için vardır? Avlanmak için vardır. O zaman eski Türkler av törenlerine ne isim vermiştir? Sığır ismini vermiştir. Bak sığır, hayvan genellikle avlanmak için vardı. O zaman av törenlerimize sığır. Yu ise yas, ölüm, matem törenidir. Bunlar dini törenlerdir sevgili gençler. Dini törenlerdir. Dini törenlerde bazı ürünler dile getirilecektir. Nedir bunlar? Koşuk, sagu, sav ve destandır. Evet, sözlü dönem yazının kullanılmadığı bir dönem. Peki ben bu döneme ait ürünü ilk defa nerede öğreneceğim? Bak Pikachu'ma dikkat et. Bana dikkat eder misin diyor. Beni unutma diyor. Sözlü döneme ait ürünü ilk defa Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan Divan-ı Lügat Türk'te öğreniyoruz. Tekrar edin. Koşuğun ilk örnekleri, Sagu'nun ilk örnekleri. Destan dönemine ait ürünü ilk defa nerede öğreniyorum? Divan-ı Lügat Türk'te öğreneceğim.
Arkadaşlar bu dönemde ortaya konulan ürünlere bakalım. Koşuk. Bana bak, koşukla ilgili tek bir şey istiyorum. Bak buraya. Burada ne görüyorsun? Bak burada bir aşk ifadesi gördün mü? Aşk. O zaman aşk, savaş, kahramanlık gibi konuların işlendiği şiire ne diyorum? Koşuk. Pikachu'nuz geliyor. Evet. Mükemmel bir resim çiziyorum. Nazar değmesin. Evet, Pikachu sana ne diyor? Beni unutma diyor. Bunun halk edebiyatındaki karşılığı koşma, divan edebiyatındaki karşılığı gazeldir. Buraya dikkat ediniz. Bak koşuk, aşk, savaş, kahramanlık, tabiat gibi konuların işlendiği şiirlerdir. Halk edebiyatındaki karşılığı koşma, divan edebiyatındaki karşılığı gazeldir. Peki sizlere bir şiir verildiğinde bunun ilk örnekleri sorulursa nerede karşınıza çıkacakmış? Söyleyin bakalım. Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan Divan-ı Lügat Türk'te öğreneceğiz. Sagu, bak ezber yapma, zaten içinde ne var gördün mü? Bak agu var. Agu, ağıt, ağıt. O zaman ne diyeceğiz? Yas, yu törenlerinde, matem törenlerinde ölen birinin ardından duyulan acıyı dile getiren şiirlerdir. Yu törenlerinde ölen birinin ardından duyulan acıyı dile getiren şiirlerdir. Bak zaten içinde gördün mü? Sagu, ağıt. Dikkat, yine önemli. Pikachu'nuz geliyor. Evet, buraya odaklan. Burası senin için önemli. Bana dikkat eder misin diyor. Beni unutma diyor. Benim halk edebiyatındaki karşılığım ağıttır. Divan edebiyatındaki karşılığım mersiyedir diyor. Bak zaten içinde ağıt kelimesini görürsünüz. Halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatındaki karşılığı mersiyedir. Sav, bugünkü özlü sözler anlamına gelmekte, kısa ve özlü sözler anlamına gelmektedir. Bugünkü atasözlerin karşılığıdır. Sav'ın sevgili gençler ilk örnekleri nerede karşınıza çıkacak? Divan-ı Lügat Türk'te karşınıza çıkacak. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ayağının yorganına göre uzat şeklinde bazı atasözleri verilip eski Türkçe ve yeni Türkçe ile verilip bunun ilk örnekleri sorulsa ne diyeceksiniz? Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan Divan Lügat Türk'te öğreneceğiz. Arkadaşlar destanlar konusunu bir sonraki videoda ayrıntılı bir şekilde işleyeceğim. Konumu bitirmeden önce senden bir şey istiyorum. Sözlü dönemle ilgili 4 şey. Evet, ilk maddeniz ne olsun sevgili gençler? Bu dönemde ürünler dini törenlerde ortaya çıkmıştır. Dini törenlerde ortaya çıkmıştır. Sığır, şölen, yu adı verilen dini törenlerde ortaya çıkmıştır. Zamanla din etkisini yitirip din dışı konularda ürünler verilecektir. Bu dönemde şairlerimize Kam, Baksı, Ozan, Oyun, Şaman gibi isimler verilecektir. Bunlar toplumda saygın kişilerdi. Beş parmağında beş marifeti olan insanlardı. Hekimlik, müzisyenlik, büyücülük gibi farklı kimlikleri olan kişilerdi. Ve bunlar dini törenlerde kopuz adı verilen çalgı aletiyle ürünlerini dile getirmişlerdir.
Bu dönemin en belirgin özelliklerinden biri farklı toplumlarla etkileşim sınırlıdır. Yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla bana has, bana özgü ulusal bir edebiyattır. O zaman arkana yazsan bu dönemde Arap ve İran edebiyatının etkisi yoktur. Divan edebiyatına dair herhangi bir özelliği bu dönemde ne yapamazsın? Göremezsiniz. O zaman seçeneklerde Arapça ve Farsça tamlamalar, aruz, beyit kullanılmış tarzda ibareler gördüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Tokatlayıp geçiyorsunuz. Aynı zamanda halk edebiyatının temelleri bu dönemde atılmıştır. Doğayla iç içe, gerçekçi, somut bir edebiyat anlayışı benimsenmiştir. Dini şu kavramlara lütfen dikkat edelim. Dini törenlerimiz şölen, sığır, yuğ. Sığır, hayvan. O zaman ne diyeceğiz? Av törenlerimize sığır, şölen, eğlence, ziyafet, kurban törenlerimize şölen, yuğ ise yas, ölüm, matem, cenaze törenidir. Bizler bu döneme ait ürünü ilk defa Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan Divan-ı Lügat Türk'te öğreniyoruz. Koşuğun ilk örnekleri, Sagu'nun ilk örnekleri, Sav'ın ilk örnekleri sorulursa nerede öğreneceğiz? Divan-ı Lügat Türk'te öğreneceğiz. Sınavlarda sizlere Alper Tunga öldü mü? Issız Acun kaldı mı tarzında bir şiir verildiğinde bunun ilk örnekleri sorulsa ne diyeceğiz? Divan-ı Lügat Türk'te öğreneceğiz. Ürünleri son kez tekrar edelim. Bak koşuk, bak aşk. İçinde bir aşk kelimesi var. Aşk, savaş, kahramanlık gibi konuların işlendiği ürünlerdir. Halk edebiyatında koşma, divan edebiyatında gazel. Sagu zaten bak içinde geçiyor, ağıt kelimesi geçiyor. Ne diyeceğiz? Yuğ törenlerinde ölen birinin ardından duyulan acıyı dile getiren şiirlerdir. Halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatında mersiye. Sav bugünkü atasözlerin karşılığıdır. Bugünkü atasözün karşılığıdır. İlk örnekleri Divan Lügat Türk'te karşınıza çıkacak. Sevgili gençler, bir sonraki dersimizde destanlar dönemini ayrıntılı bir şekilde sizlerle işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen.